Hoş geldiniz. Bugün gazeteci Çağla Üren'le birlikteyiz. Tabiri caizse Grok'un çıldırmasını konuşacağız. Şöyle bilmeyen izleyicilerimiz için kısa bir açıklama yapayım. Normalde kullanıcıların sorularına yanıt veren, işte görevleri yerine getiren bir X'in yapay zeka sohbet robotu aslında Grok. Normalde ondan çok fazla siyasi yorum, hakaret ya da küfürle karşılaşmayız. Ama son birkaç gündür neredeyse dediğim gibi işte hepimizi şaşırtan ve işin sonunu soruşturmaya ve hatta Türkiye'de engellenmesine kadar götüren bir noktaya vardırdı. Sizden bu işin hem iç yüzünü öğrenmek istiyorum. Daha sonrasında da bu soruşturmaya bakış açınızı soracağım.
Yani iç yüzü derken aslında şöyle bir durum söz konusu orada. Zaten Grok birçok dilde aslında tırnak içerisinde çıldırdı. Ancak biz biraz da tabii şeye yatkın bir, ya aslında her belki millet öyledir ama biraz komplo teorilerine de yatkın insanlar olduğumuz için tabii ki biraz şey şeklinde yorumlayanlar oldu sosyal medyada özellikle ilk başta. Bu bir Türkiye'ye dair bir komplo mu ya da başka bir şey mi şeklinde tartışmalar oldu. Ancak aslında hafta sonundan beri Grok'la ilgili bir sıkıntılı durum vardı. O da şundan aslında kaynaklanıyor. Son dönemde Grok'a bir güncelleme değil ama küçük kod değişiklikleri yapmışlar. Ancak bu yapay zeka sistemlerinde ufak güncellemeler, ufak yani kod değişiklikleri bile böyle bir güncelleme gibi çok köklü dönüşümler şeklinde yansıyabiliyor. Biraz öyle bir şeye şahit olduk. Tabii Grok'a demiş, diyorlar ki politically incorrect, yani politik doğrucu olmayacak bir şekilde konuşabilirsin. İşte buradan kasıtları ne? Yani woke dedikleri, bu Elon Musk'ın zaten çok uzun süredir woke ideoloji diye adlandırdığı, o duyarcı diye Türkiye'ye belki çevirebileceğimiz Türkçe'ye, o kesime karşı bir reaksiyonunun sonucu oldu aslında. Ve Grok'un da ana akım medyayı yanlı olarak değerlendirmesi ve biraz daha kullanıcılara uyum sağlayıp, hani onu seven kullanıcılara, işte bu Amerika'da aşırı sağa da tekabül ediyor aslında, Amerika'da, Avrupa'da. Biraz onlar gibi konuşmasına vesaire bir yol açtılar. Ancak şöyle bir şerh düşüyorlar. Diyorlar ki bu politically incorrect dili kullan ama kanıtlarla konuşmaya devam et. Yani kanıtlı olduğu sürece o kesimin iddialarını kullanabilirsin.
Ama tabii ki bu sadece bir bilgi aktarımı meselesi değil. Yani bir kullanıcı Grok'a bilgi odaklı bir soru sorduğunda Grok kanıt arıyor ama onun dışında da bir kullanım şekli daha var. İşte insanların çoğu sohbet, muhabbet için, espri için kullanıyor vesaire. Hal böyle olunca Grok da daha böyle bilgi dışına çıkıp işte küfürlü sohbetler, şiir yazmalar vesaire böyle tuhaf yollara saptı. Aynı zamanda bunu Avrupa dillerinde de gördük. Orada da öyle bir eğilimi oldu. Son olarak da günün geç saatlerine denk geldi burada. Amerika'da Hitler övmeye başlayınca artık böyle bir alarma geçildi orada. Ve Grok'u şeye kapattılar kısa bir süreliğine. O cevap verme, yorumlarda cevap verme özelliğini kapattılar. Tam da aynı saatlerde bizde de erişim engeli geldi. Tabii biz resmi açıklamadan önce basından öğreniyoruz çoğu şeyi Türkiye'de. Emin olamadık yani Grok'a mı soruşturma açıldı, XAI, hani Grok'u geliştiren firmaya mı soruşturma açıldı, Grok'la küfürleşen kullanıcılara mı soruşturma açıldı, yoksa Grok geri çekildi de o yüzden mi cevap vermiyor, soruşturma yüzünden mi cevap vermiyor? Böyle bir karmaşa daha yaşandı gece. Sabah saatlerinde de öğrendik ki hem XAI'ın Grok'u düzeltiyoruz açıklaması geldi burada gece saatlerinde. Hem XAI'ın bir geri çekilme hamlesi olmuş hem de burada bir erişime engel BTK aracılığıyla öyle bir süreç yaşamışız. Tabii ki yasağa gelince yani tuhaf bu kadar fazla üstümüze alınmamız her şeyi. Yani Polonya'da da aynı küfürleri etti. Amerika'da da bir sürü skandal şey söyledi. Ama böyle bir şeyle karşılaşmadık. Yani Trump'a da benzer küfürleri etti. Netanyahu'ya da etti. Ama oralarda böyle bir reaksiyonla karşılaşmadık. Ben Türkiye'de biraz şey olduğunu da düşünüyorum. Instagram yasağını da hatırlayalım. Tırnak içerisinde olaylara çok reaktif cevaplar veren bir ekip var Türkiye'de. Yani belki Cumhurbaşkanı'nın haberi bile olmadı. Belki Cumhurbaşkanı umursamadı bile, bilmiyoruz. Ama o kadrolar sosyal medya konusunda çok fazla kendi inisiyatif alıp işte Instagram engelinde de öyle şok bir şey gördük. Aslında ortada engelle sebep olacak herhangi bir şeyin olmadığı ortaya çıktı. Sonra zaten kaldırıldı engel, işte müzakereler yürütüldü ama çoğu insan o müzakerelerin yalandan tırnak içinde yürütüldüğünü düşünüyor. Yani böyle bir reaktif bir şeye maruz gitmiş de kalmış da kurban gitmiş de olabilir. Bu konuda emin olamıyoruz. Ama gerçekten herhalde İlk kez Grok bir ülkede yani erişime sansürlendi, bir ülkede erişim engellendi, bir sansür mekanizması devreye sokuldu. İlginç bir durum gerçekten. Ama ben herhalde yakın zamanda açılır diye düşünüyorum.
X'in Türkiye'deki avukatlarından biri de aynı şeyi söylemiş.
Muhtemelen.
Yani ben bile bu durumu geleceğini tahmin etmiyordum demiş. Yani burada soruşturmanın açılması ve erişim engelinin getirilmesinin sebebi Cumhurbaşkanı'na hakarete kadar varmasından mı kaynaklı, yoksa tamamen yapay zekanın bazılarının söylediği gibi işte bizi izleyerek, işte bizden öğrenerek, işte biz çok küfürcü bir toplumuz ya da hakaret eden bir toplumuz, bizden öğrenerek bu şekilde şekillendi. Ya da dediğiniz gibi komplo teoriler, işte Musk'ın bu işi harekete geçirmesiyle alakalı böyle yorumlar da çok dönüyor. Yani bunun tam olarak altında yatan şeyi bize anlatabilir misiniz? Yani bir kodlamadan bahsettiniz. Bu güncelleme sebepli miydi yoksa bu komplo teorileri dediğiniz şeylerin de etkisi olabilir mi?
Yani şöyle, zaten aslında daha sonra yine xAI ekibi, Elon Musk çok fazla üstünde durmadı ama o da şey söylediler, yani kullanıcıya fazla uyumlu oldu, bu kadarını düşünmemiştik tarzında. Tabii ki burada kullanıcıyla girdiği etkileşimin, kullanıcıdan öğrendiği dilin etkisi var. Zaten o verilerle eğitilen sohbet botları bunlar. Bizim konuşmalarımız, bizim yazdıklarımız bunlarla eğitiliyor. Ama sohbet botlarında sık sık bunları görüyoruz aslında. Şimdi mesela çok ufak bir talimat, komut ekliyorlar ve sonuç devasa bir tırnak içerisinde yıkıcı bir şeye yol açabiliyor. Yani ChatGPT'de de çok kısa bir süre önce muhtemelen bir şeyle ilgili bir kod eklediler, konuşma stiliyle ilgili ve ChatGPT bir anda dal kavuk oldu. Sonra bu sefer herkes isyan etti. Dedi ki bu ChatGPT dal kavukluktan artık cevap veremiyor. Bıktım yani beni övmesinden, bu ne diye. Sonra ChatGPT'nin dal kavukluk sorunu diye bir şey, hani bir <laughs> literatüre geçti yani. Sonra alıp onu düzelttiler, tekrar verdiler falan. Şimdi xAI'da da yani Grok'ta da daha önce benzer bir durum olmuştu. Şimdi ufak ufak Elon Musk'ın ve onun işte ekibinin ideolojik söylemleri doğrultusunda cevap üretebilsin istiyorlar Grok'a. Ama abartabiliyor. Daha önce de işte beyazlar soykırıma uğruyor Güney Afrika'da falan dedi. Bir sürü ortaya alakasız şey attı. Bazen kendini Elon Musk sanıyor, onun gibi konuşmaya başlıyor. Yani böyle bunu daha önce birçok kez gördük. O yanıtlar siliniyor, güncellemeler yapılıyor. Ama ufak bir güncelleme bile işte sen politically incorrect konuşabilirsin artık veya işte medyadaki gördüğün bilgileri yanlı olarak değerlendir gibi ufak iki komutta bile tabii ki gerçek hani komut bilmiyoruz ama bu minvalde olduğunu biliyoruz. Ortaya gerçekten herkese küfür eden, <laughs> terör saçan bir yapay zeka botu çıktı. Yani evet, bu makineler biraz böyle ama tabii ki bizden de öğreniyorlar.
Ancak şunu fark ettik o gece, Türkçe'de özellikle, yani Türkçe'ye daha çok odaklandığımız için muhtemelen diğer dillerde de böyledir. Zaten belirli kalıplar ezberlemiş. Yani şiirler yazıyor, küfürlü şiirler yazıyor şahsiyetlere ve bakıyorsunuz aslında o şiirin yapıları sürekli tekrar ediyor. Yani o yapıda kelimeleri değiştirerek, özneleri değiştirerek bir şeyler üretiyor. Muhtemelen yararlandığı, eğitim sürecinde yararlandığı bir dörtlükten, birkaç kavram setinden hareketle bu tür cevaplar verdi. Tabii kullanıcıdan öğrendiğini söyledik ama aslında burada sıkıntı zaten şuydu. Grok kalitesiz veriyle eğitildiği için yeni güncellemeye hazırlanıyordu. İlk tam da o sıraya denk geldi Grok'un böyle çıldırması. Bugün duyuruldu. Grok 4 yeni bir sürüm aylık $300 olacak. Onun daha kaliteli olduğunu söylüyorlar. Tabii deneyebilir miyiz? $300 Türkiye kuru açısından çok yüksek. Ancak tabii araştırmacılar, incelemeciler denedikçe biz de fikir sahibi olacağız muhtemelen. Belki Türkiye'de deneyenler oldukça nasıl olduğunu ama bu güncellemeyi duyururken ki esas söylemleri şeydi. Grok kalitesiz verilerle eğitiliyor. Biz bu verileri daha iyi ayıklayalım. İşte falan filan, yani bu minvalde söylemlerdi. Zaten şirketin adlı adınca yani açıkça itiraf ettiği bir durum var ortada. Grok'un kalitesiz veri sorunu var. Bu kalitesiz veri nedir işte?
Hı hı.
X'te bizim ürettiğimiz tweetler aslında. Şimdi yapay zekanın genelini düşünürsek şöyle bir tablo ortaya çıkıyor. Veri sömürgeciliği dediğimiz bir alan oluştu son dönemde. Şimdi OpenAI mesela ChatGPT niye küfür etmiyor? Çünkü ChatGPT'nin arkasında çok ciddi bir emek süreci var. Ucuz emek sömürüsü süreci var. OpenAI gibi firmalar gidiyorlar aracı firmalara. Bunlarla anlaşıyorlar. Aracı firmalar şu işi yapıyor. Tamam, ben sana kaliteli eğitim verisi oluşturacağım diye OpenAI'dan ihaleyi alıyor. Kaliteli eğitim verisini nasıl oluşturuyor? Milyonlarca işte yazı, resim, ses dosyasını insanlara elle, işte Kenya'da, Filipinler'de çok yaygın, Türkiye'de de var. Türkiye'de de çalışanları var. Saatlik $1 gibi onlar için çok ucuz şeylere gelecek maliyetlerle insanlar bayağı oradan küfür ayıklıyorlar. Milyonlarca dosya içinden Kenyalılar, Filipinler, Türkler, üçüncü dünya insanları tek tek o travmatik metinleri ayıklıyorlar elle. Şimdi o filtreler öyle güçleniyor. ChatGPT o yüzden o kadar kibar, o yüzden o kadar ne dediğine dikkat eden bir bot. Muhtemelen Grok'ta böyle bir süreç çok fazla, tabii ki her yapay zekadaki kadar işliyordur ama Elon Musk'ın biz aslında tırnak içerisinde cimri bir insan olduğunu da biliyoruz.
Çünkü Twitter kadrosunu gelir gelmez işten çıkardı. Her şeye çok geç kalıyorlar fark ettiyseniz reaksiyon vermekte. Yani Grok'un bu sorunu sadece ya böyle yarım saatte yaşanan bir şey değil. O gece saatler sürdü ve önceki günlerde de vardı bunun nüveleri ve şeyleri. Çok geç reaksiyon verebiliyorlar. Bugün de işte dün pardon CEO'su istifa etti. Bu skandala değinmedi istifa açıklamasında ama yüksek ihtimalle kadın yoruldu yani. Yetersiz iş gücüyle çalışıp her şeyden tek başına sorumlu olarak ortaya atılmaktan yorulduğunu ben tahmin ediyorum. Şimdi tabii bu filtreler ne kadar iyi çalıştı Grok üzerinde bilmiyoruz. Şimdi Grok 4'te biraz bunu göreceğiz, bakalım ne yapmışlar. Ama şunu biliyoruz, Elon Musk bizim Twitter verilerimizle Grok'u eğitiyor ve bu Twitter verilerini, yani X'te yazdığımız her şeyi diğer yapay zeka şirketlerine kapattı birkaç sene önce. Yani benim eğitim verim, burası benim çiftliğim, gelip alamazsın gibi bir ambargo koydu Microsoft'a falan. Bu yüzden muhtemelen bol bol bizim X'te yazdığımız şeylerle eğitiliyor bu yapay zeka.
Hı hı. Son olarak şunu da sormak istiyorum. Grok'a şu an erişebiliyor muyuz? Bu süreç nasıl ilerleyecek? Ve de Grok'un yanıtlarından, işte hakaretlerinden, Hitler'i övmesinden rahatsız olanların yanında Grok'a soruşturma açılmasını sansür olarak nitelendirenler de oldu. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani şu anda hala devam ediyor mevzu. Ne zaman çözülür, vazgeçerler mi yoksa Wikipedia gibi senelerce bizde yasaklı mı kalır? Muhtemelen biri çıkar, işte şu başına sıfır koyun, başına M koyun, açılıyor falan gibi bir şey üretir ve biz yıllarca onu mu kullanırız? Gerçekten bilinmez yani. O Wikipedia yasağı gerçekten acayip bir olaydı. Çünkü yıllar boyunca Wikipedia'ya biz erişmedik. Sonra bir anda o yasak kaldırıldı. Yasağın kaldırılma nedenini de çok anlayamadı insanlar. Yani niye yasakladınız, niye kaldırdınız gibi bir şey ortaya çıktı. Muhtemelen böyle bir süreç yaşarız diye düşünüyorum. Tabii ki şimdi sansürün de bir şeyi var. Yani bir şey yazarsınız, gazetecisinizdir, ne bileyim bir romancısınızdır. İşte iktidarların hoşuna gitmeyecek bilgileri yazarsınız, imalarda bulunursunuz, semboller kullanırsınız, sizi sansürlerler. Ama burada yapılan sansür, yani yeniden tanımlanıyor bütün kavramlar. Hem siyasi gelişmeler nedeniyle, dünyadaki çılgın siyasi gelişmeler hem de teknolojik gelişmeler nedeniyle. Yani Grok'u sansürlediniz de neye sansürlediniz? Yani normal şartlarda zaten sansür değil de, hani biz genelde sansür değil de filtre olarak tabir ettiğimiz şekilde o küfürlerin filtrelenmiş olması gerekirdi. Filtrelenmedi, böyle bir facia yaşadık. Tamamen erişime kapatıldı. Şimdi neyi sansürlüyor olacaklar? Çünkü bu sorun çözüldükten sonra Grok küfür etmeyecek. Tam olarak neyi <laughs> sansürlüyor olacaklar? Çok garip bir durumla karşı karşıya kaldık yani.
Çok teşekkür ediyorum değerli katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok kolaylıklar dilerim.
Çok sağ olun.